İnşallah.
Belki bir dahaki yıl.
Ah!
Kızım ya sen ya bugün akşam öbür yıla giriyoruz.
Beynimi çekeceğim şimdi içime. Beynimi çekeceğim içime.
Tabii iki bin on, iki bin yirmi üçe giriyoruz.
Bugün öbür yıla giriyoruz.
Yani on ikiden sonra bana...
<laughs>
Alabiliriz.
Öbür yıl oluyor.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Hemen.
Herkesin yaptığı normal bir şakayı size yapıyorum. Seneye görüşmek üzere.
Ay.
Aşkım bir şey
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hoşçakalın.
söyleyeyim mi?
Okulda bana e, bu şakayı başkasının arkadaşların hakkında
Aa bir şey söyleyeyim mi? Bence bugün onu alıp bile alabiliriz.
Neyi?
on üç Pro'yu alabiliriz bugün.
Neden? Nasıl?
Gidip alabiliriz.
Hayırlı olsun.
Niye?
Ya evet, gidip alalım.
Nereden nerede satılıyor ben bilmiyorum.
Aşağıda. <laughs>
Niye?
Oh, kavga çıktı herhalde arkadaşlar burada.
Herkese
Selam
Herkese selam arkadaşlar.
selam.
arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kılıf alışverişi yapıyoruz.
Evet, kılıflar burada.
Ve bir sürü rengarenk kılıf olan A V M'nin içinde bir kılıfçıdayız. Şu anda e, aşırı güzel dehşet kılıflar var. Hepinize göstereceğiz, seçeceğiz, bulacağız. Hatta belki beğenenler olur. En beğendiğiniz kılıfı da video içinden seçip hemen yorumlara yazıyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada telefonuma kılıf alamamıştık. Bir tane öylesine almıştık bir kılıf. Şimdi A V M'de görünce bizimkiler hadi hadi yürü yürü kılıf alacağız diye hemen burada da çeşit çok fazla ve çok güzel şeyler var. O zaman birlikte seçelim mi?
Tamam, hadi bakalım.
Evet, on üç Pro nerelerde siz keşfettiniz mi bu arada?
on üç Pro şu olabilir aynı zamanda.
Bu arada şöyle bakın, stand şöyle size göstermek istiyorum.
Bakayım.
Stand o kadar büyük ve fazla ürün var ki. Şöyle. Evet, on üç Pro.
Eflin beni bu arada düşürüyordu arkadaşlar.
Tuana bağcığını bağlasana sen, o bağcık ne öyle?
Hayır, benim bağcım bağlıydı ama çok güzel.
Tamam, bağcığını bağla anneciğim. O bağcıkla nasıl alışveriş yapacağız?
Bakayım o o siyah kılıfı mı beğendin şu an?
Şimdi hayatım beğendiğimiz güzel birkaç kılıf arkadaşlar, şuradan bir bakalım.
Hayır. Daha ben.
Böyle yanar dönerli <laughs> şeyleri ben çok seviyorum.
Tamam.
İlginç tarif ettim ama kızların da tabii zevklerini merak ediyorum. Tuana'cığım sen de seç.
Şu e, ne rengi diyorduk bunu?
Paketini bana verir misin bir? Şöyle koy.
O.
Aşkım o yeşilin.
Lansman, lansman ya.
Ben anneme bunu alacağım.
Lansman değil.
Annem
Yani popit istemiyorum annem. Popit. <laughs> Arkadaşlar. Aha bu arada kapatınca nasıl oldu bir anda? Evet, bakıyoruz.
nasıl alıyor?
Hep birlikte kılıf seçiyoruz şimdi. Bu arada diğer kılıfları da arasına koyun Eflin'cim. Böyle çıkardığınız geri koyun.
<laughs>
Ama sen babam.
Tabii ki de öyle bir şey ben. Yani Mehmet abinizi alsak olur da aşkım ben onu ne yapacağım öyle bir kılıfa?
Evet, bayanlara göre bu.
Aynen. Şimdi bakalım şurada da şeyler var, kılıflar var arkadaşlar. Bunlar daha zevkli geliyor. Tek elle bakamıyorum. Bizimkiler de şu an bunlara bakmıyorlar. Böyle değişik bir kılıf efendim.
Anne. Ya telefonumu babam benim için değiştirecek olmasaydı mesela kendime bu kılıfı alırdım. Çünkü Supreme'in e, kılıfları ve aşırı güzel. Yani Supreme
Bakayım.
Bu on birin mi?
on birin ve çok güzel gözükmüyor mu?
E tamam sen on bir değil, bunun on üçüne bakacaksın annem.
Derken benim telefonum benim telefonum on bir.
E on üç Pro'ya bakılacak. Ama senin telefonun şimdilik on bir.
Ama bir şey değil mi?
Aa, hologramlı.
Arkadaşlar, arkadaşlar çok hat durmuyor mu? Bakar mısın?
Cool, cool.
Çok güzel duruyor.
Yani bayağı cool duruyor.
Bunun on üçü yok mu?
Supreme'in
Bence alalım bunu.
Bak bunun on üçü vardır.
çok güzel yani.
on üçün standı şurası bence. Bak burada on üç Pro.
on üç sandı burası zaten.
Evet on üç Pro'lar var orada.
Sordum ben çünkü.
Evet arkadaşlar.
Ama bak.
Arkadaşlar burada on üç Pro'lar var.
Bana şöyle.
Ay kuzum benim.
Bak Supreme'in on üçte böyle bir şey var ama bence bu çok iyi ya. Bu bayağı iyi.
Evet, belki onun da vardır o modelde.
Simli böyle bir şey var.
Hmm, o da güzelmiş. O tam benlikmiş ama şey, bir dakika hayır.
Ama buraları biraz.
Şey nasıl? İçinde e, kamera kısmında koruyucu yok değil mi?
Yok.
Olmaması gerekiyor çünkü ben.
Yok yok, M C koruyucu.
Aa bak onu beğendim Tuana, onu alın.
Ne?
E, ben onu beğendim hayatım, o güzel. <laughs> Ben beğendim.
Ben de beğendim. Ne olacak şimdi?
Anne bunda da koruyucu yok.
Ben evet anneciğim ama şeyli istemiyorum. O güzelmiş bu arada. Şunu elime verebilirsiniz.
Bakıyorum hepsine. Neyi?
O griyi beğendim. Arkadaşlar bunu beğendim bakın. Bu benim tarzım bu arada. Çok beğendim. Başka ne var? Bakıyoruz şöyle kılıflara. Öyle düz bir şey sevmiyorum.
Düz renkler var.
Beğenmiyorum çok fazla. Bu arada şeyi de evet. O lensli mi? Lens korumalı mı?
Hayır, lensli mi? Lensli.
Lens korumalı istemiyorum özellikle.
Ya buna bayıldım.
O lens korumalı mı peki?
Ve bunun böyle şeyi de var.
Anne.
Böyle
Evet, o da çok tatlışmış Eflin.
Bir dakika bu sen. Bu seninki ne oluyor mu?
Hologramlı.
Bakayım, bakayım öyle.
Tabii oluyordur.
Oha! Çok güzel. Bakayım bir
Ama
Hem de
dakika.
Pro Max.
cüzdanı var.
Hayır, sana oluyor. Hem de kartlığı da var.
Aynı anda cüzdanı.
Evet.
Bence bunu da al. Bu çok güzel.
Arkadaşlar bunu da kızlar çok istediği için böyle koyalım. Evet, başka.
Ay çok gıcık bir ses çıkmadı mı? <gasps> Ama hayır ya, sen şu anda on üç Pro için olamazsın. Sadece on bir için olman gerekli.
Ay dur arkadaşlar, paketler elimde.
Anne ya. Ama neden on üç Pro için de var?
Yardımcı olacaklar paketleri. Heh.
Supreme'in şeyinden on üç Pro işte seninkinden.
Bu kaç? Benim. Evet. Onu da alıyoruz arkadaşlar. Onu Tuana çok beğendi. Onu da böyle listeye alalım.
Ya ama anne bana alalım bunu ya. Sana niye alıyorsun?
E senin telefonun on üç Pro olacak zaten geliş gidiş. E değiştireceğiz dedi babam.
Bilemem.
İnşallah.
Belki bir dahaki yıl.
Ah!
Kızım ya sen ya bugün akşam öbür yıla giriyoruz.
Beynimi çekeceğim şimdi içime. Beynimi çekeceğim içime.
Tabii iki bin on, iki bin yirmi üçe giriyoruz.
Bugün öbür yıla giriyoruz.
Yani on ikiden sonra bana...
<laughs>
Alabiliriz.
Öbür yıl oluyor.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Hemen.
Herkesin yaptığı normal bir şakayı size yapıyorum. Seneye görüşmek üzere.
Ay, bu arada bir şey
Aşkım bir şey
Hoşçakalın.
diyeceğim.
söyleyeyim mi?
Okulda bana e, bu şakayı başkası yapan arkadaşların aklına
Aa bir şey söyleyeyim mi? Bence bugün onu alıp bile alabiliriz.
Neyi?
on üç Pro'yu alabiliriz bugün.
Neden? Nasıl?
Gidip alabiliriz.
Hayırlı olsun.
Niye?
Ya evet, gidip alalım.
Nereden al? Nerede satılıyor ben bilmiyorum.
Aşağıda.
Niye alıyor?
Bilmiyorum ki ben de.
<laughs> Bugün alabiliriz.
Niye?
Anne alalım mı lütfen?
Alıyoruz, satıyoruz.
Dermişim arkadaşlar. <laughs> Evet, üç tane kılıf seçtik. Bakalım başka.
Bence artık çok şeffaf bakmayalım ya. Biraz da...
Sen az önce böyle bir şey görmüştün. Çok beğenmiştim ben. Galaksili gibi. üç dört renk vardı böyle geçişli.
Ha, ay onu nereye koydum ki?
Onu çok beğendim ben.
Ben onu görmüştüm.
Arkadaşlar üç tane aynı tarz. Hep grili grili seçti bunlar da.
Bence bunu bırakalım ya.
Hı.
Hayır o değildi annem. Şey, tamam onu bırakalım.
Bence bunu bırakalım ya. Çok içime sinmedi. Aha buldum ben işte.
Ama o on üç mü? O on üç mü?
on üç, on üç işte. on üç.
Arkadaşlar bu da çok güzel.
Ya bu çok iyi ya.
Yani ben tabii şu simliği daha çok beğendim bu arada.
Ya ben bu süpreme var ya arkadaşlar bayıldım, düştüm yani buna.
Benim tarzım şu.
Buna çok büyük düştüm. Çok güzel.
<laughs> Baban da sana düştü.
Babam da bana düştü.
<laughs> Baban da sana baktı. Aşkım sen peki bunların arasından en çok hangisini beğendin? Şu üçü.
Beni.
Göster bakayım üçünü.
Baba bunların arasından en çok hangisi?
Bence, bence hayır.
Hayatım.
Hangisi dersen şunu çık. X, X.
Neden onu çıktın?
Bunu sevmedim şöyle.
Peki en çok bunların arasından hangisini beğendin?
Sevmedin mi? Tamam.
Şu da yani bayan olarak.
O beni annenin için <laughs> annen
Ben bunu beğendim.
Peki sen kendin açından sorarsan hangisi?
şıkırdaklı seviyor diye.
Tabii kendime ben bunu alayım.
İşte. İşte.
Kendime.
Eflin sen, sen annem senin tercihin. Gel bakalım.
Ben de o su yazanı beğendim.
Sen de mi Supreme?
Çok yalan çünkü aşırı kral yani.
Vallahi arkadaşlar şimdi kızlar zevklerini söylediler. Ben de zevkimi söyledim. Tabii fiyatlarını da merak ediyoruz bu arada kaç lira olduğunu fiyatlarını.
Çok mühim, çok mühim fiyatlar değil ya.
Oo baksanıza.
Anne bu çok güzel.
Arkadaşlar ne kadar güzel kılıflar var burada.
Çok güzel. Bence bunu bak bu üçü şu an çok güzel bence senin için.
Bakar mısınız?
Farklı tarzda çünkü hepsi de.
Gerçekten üçünü ben de beğendim hayatım. Çok güzelmiş ya.
Ben bayağı beğendim.
Tamam. O zaman gel bir soralım bakalım.
Hadi bunların fiyatını soralım.
Aynen fiyatını soralım. Bir müşterinin işi bitsin anneciğim.
Anne bize bak.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Bunların fiyatlarını öğrenecektik.
Evet.
Fiyatları bunun üzerinde fiyat yazıyor iki yüz elli T L. Bunun da üzerinde fiyatı, bu da iki yüz elli T L, bunun da fiyatı iki yüz T L.
iki yüz T L, iki yüz elli T L.
Ama çok güzeller değil mi?
Nasıl?
Çok güzeller.
Arkadaşlar gerçekten güzel.
Bayağı güzel yani.
Hani bunlara bu para verilir mi? Verilir.
Evet, çok kaliteli.
Çok kaliteli görünüyor.
Bence bu ikisini çıkartıp bir tek bunu aldım.
Ne yapalım? Kızlar? Ee,
Ben, ben bu arada buna kalbimi bıraktım ama bu ikisi çok güzel.
ben şöyle diyorum. Şu ikisini almak daha mantıklı geliyor.
Bu mu?
Evet.
Ama bunu beğenmedim anne.
Arkadaşlar sizce?
Hiç problem değil.
Bak şöyle.
Her zaman geçer.
Ya o da çok tarz görünüyor. Aynen o da çok tarz görünüyor.
Sağ olun.
Gel üçünü alalım ya.
Tamam.
Aynen bu da güzel. Vallahi arkadaşlar hangisini alsak böyle arada kaldım ama tabii ki de şu simli çok çok daha güzel. Vallahi anneciğim o zaman ne yapalım? Üçünü de alalım mı?
Alalım ya. Gelin alalım gelin.
Hayatım üçünü de alalım mı?
Evet.
Vallahi siz bilirsiniz.
Aynen üçünü de alalım o zaman. Bence üçü de güzel.
Bugün yaktınız
Güzel.
<laughs>
gemileri zaten.
Öyle yapalım.
O zaman biz bunları alalım.
Tamam.
Tamam, hayırlı olsun.
Kolay gelsin bu arada.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Üçünü alalım biz.
Şöyle verelim. Ama hepsi de çok şık ya. Birbirinden güzel.
Arkadaşlar siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara mutlaka yazın.
Ben Supreme'e kalbimi bıraktım.
Eflin sen?
Ben de.
Hayatım sen hangisini beğendin?
Ben ödüyorum yine.
<laughs> Aşkım sen ne diyorsun? Baba Bank kim ödeyecek başka? <laughs> Baba Bank ödeyecek geçti.
Geçti valla. Vallahi geçti.
Valla ben yeni yıl hediyemi aldım arkadaşlar bu arada.
Ben de yeni yıl hediyemi aldım arkadaşlar.
Eflin de aldı yeni yıl hediyesini. Hatta baban da aldı bence.
on ikiden önce bir de iPhone on üç Pro.
<laughs> Herkes hediyesini almış oldu.
Hadi.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür
Evet bakalım.
Ben teşekkür ederim.
ederiz.
Arkadaşlar bu arada siz de aç bakalım Tuana'cığım. Siz de bu üç kılıftan en çok hangisini beğendiniz? Lütfen yorumlara yazın.
Evet.
Çok teşekkürler. Hayırlı işler. İyi yıllar size de. Çok sağ olun.
Arkadaşlar o zaman videomuzun kapanışını yapalım mı? Üç tane kılıf sahibi olan ben.
Kanalımıza abone olup
Eflin tabii yoruldu.
kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni yılla inşallah size güzellikler getirir. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Seneye görüşmek üzere.
<laughs> Seneye görüşürüz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Size de iyi yıllar.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz. Oo, kavga çıktı herhalde arkadaşlar burada.
You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet.